Hatırlıyor musun? O kızla tutkulu bir şekilde öpüşüyordunuz ve işler kızışıyordu. Aniden elinizi alıp vücudunun belirli bir yerine koydu. Bunun daha önce başınıza geldiğine inanıyorum. Bu jest, vücudunun bu kısmının daha hassas olduğunu ve ona bu şekilde dokunma özgürlüğüne sahip olduğunuzu gösterir. Birçok kadın, erkeklerin yavaş ve ne yapacaklarını bilmediklerini düşünür. Sadece yüzde beşlik bir kesim, kadınların hangi hassas bölgelerine ve ne zaman dokunmaları gerektiğini bilir. Bu videoda yatakta kadınların on bilimsel olarak kanıtlanmış zayıf noktasını keşfedeceğiz. Bu bilgiler, bir kızla birlikte olduğunuzda cesur olmanıza yardımcı olacaktır. Bir randevunuz olduğunda, bir kadınla birlikte olmadan önce ya da onu yatağa götürmeden önce, bu videoyu gizli bir silah olarak saklayın ve önceden izleyin. Bu, o andan itibaren onun önceliklerinden biri olmanıza ve yirmi dört yedi aklında kalmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, bu her yaştan ve her ülkeden kadın için geçerlidir. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, böylece bu tür içeriği daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Stoik bilgelik ve zekadan bahsedelim. Hassas nokta bir. Dudaklar. Dudaklar, insan vücudunun en hassas bölgelerinden biridir. Sinir uçlarıyla dolu oldukları için uyarıcılara karşı son derece duyarlıdırlar. Bu duyarlılık, dudakları güçlü bir erojen bölge yapar. Örneğin, basit bir öpücük vücutta biyokimyasal reaksiyonların bir zincirini tetikleyebilir. İşten uzun bir günün ardından tutkulu bir öpücük paylaşan bir çifti hayal edin. Bu jest, sadece fiziksel bir sevgi ifadesi olarak değil, aynı zamanda oksitosin gibi aşk hormonu salgılayarak bağlantı ve çekim duygusunu yoğunlaştırır. Dudakların dokunuşu, özellikle samimi ve sevgi dolu bir göz temasıyla birleştiğinde, hızla uyarılma seviyelerini artırabilir ve derin bir bağlantı oluşturabilir. Bu, en ince etkileşimlerin bile bir ilişkinin duygusal ve fiziksel dinamiklerini önemli ölçüde nasıl etkileyebileceğini gösterir. Hassas nokta iki. Boyun. Boyun, yüz ve kulaklara yakınlığı nedeniyle çok hassas bir alan ve en güçlü erojen bölgelerden biridir. Boynun derisi daha ince ve hassastır, bu da hafif dokunuşlara ve fısıltılara özellikle duyarlı hale getirir. Örneğin, iki kişilik bir akşam yemeği gibi sıradan bir randevuda, konuşurken birinin diğerinin boynuna nazikçe dokunması anın samimiyetini hemen artırabilir. Bu ince dokunuş, omurga boyunca ürperti gönderebilir ve çift arasındaki duygusal ve fiziksel bağlantıyı artırır. Hafif bir temasın sıcaklığıyla birleşen nazik nefes, sıradan bir anı son derece kişisel ve heyecan verici bir deneyime dönüştürebilir, çekim ve arzuyu her iki taraf için de artırır. Bu tür etkileşimler, boyun gibi hassas alanlarda bilinçli ve dikkatli dokunuşların ilişkinin dinamiklerini önemli ölçüde nasıl zenginleştirebileceğini gösterir.
Hassas nokta üç. Kulaklar. Kulaklar, özellikle etrafındaki ve arkasındaki bölgeler, sinir uçları ağıyla dolu oldukları için oldukça hassastır ve en duyarlı erojen bölgelerden biridir. Kulakların hassasiyeti, fısıldamalar, hafif öpücükler veya nazik nefeslerle keşfedilebilir. Bu da yoğun ürpermeler ve heyecan dalgalarını tetikleyebilir. Örneğin, sessiz ve samimi bir anda bir partner diğerinin kulağına iltifatlar veya sevgi ifadeleri fısıldayabilir. Bu basit jest, sıcaklık ve yumuşak nefesin birleşimiyle birlikte samimi kelimeler, samimiyeti ve uyarılmayı artırabilir. Kulağa yapılan bu tür doğrudan ve kişisel iletişim, sadece fiziksel yakınlık ve dokunuş yoluyla değil, aynı zamanda fısıldamanın içeriği ile de duygusal olarak uyarır. Bu yaklaşım, bir vedalaşma kucaklaması veya bir buluşma anını derin bir duygusal ve çekici deneyime dönüştürebilir, çift arasındaki bağı ve arzuyu pekiştirir. Hassas nokta dört. Göğüsler ve uçları. Göğüsler ve uçları, birçok kadın için son derece hassas bölgeler olup, yüksek sinir ucu yoğunluğu nedeniyle güçlü erojen bölgeler olarak işlev görür. Bu bölgelerin uyarılması son derece heyecan verici ve tatmin edici bir deneyim olabilir. Örneğin, samimi bir anda göğüslerin nazikçe okşanması veya öpülmesi, bir kadının uyarılma seviyesini önemli ölçüde artırabilir. Bu tür hassas ve dikkatli dokunuşlar, yoğun bir duygusal tepki uyandırarak anı sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda duygusal olarak da bağlayıcı hale getirir. Birçok çift, ön sevişme sırasında bu bölgelere dikkat ederek cinsel deneyimlerinin kalitesini artırabilir. Bu, sadece fiziksel zevki artırmakla kalmaz, aynı zamanda partnerin zevkine özen göstererek duygusal bağı güçlendirir. Bu bağ, ilişkiyi bütün olarak zenginleştirir. Hassas nokta beş. İç uyluklar. İç uyluklar, genital bölgelere yakınlıkları ve ince, hassas derileri nedeniyle son derece hassas bir bölgedir ve doğru dokunulduğunda güçlü bir uyarılma noktası olabilirler. Örneğin, evde romantik bir akşam yemeği sırasında bir partner, konuşurken diğerinin iç uyluğuna nazikçe dokunarak flört etmeye başlayabilir. Bu hafif ve kasıtlı dokunuş, özellikle beklenmedik ama saygılı bir şekilde yapıldığında vücutta ürperti dalgaları gönderebilir ve çift arasındaki samimi atmosferi yoğunlaştırabilir. Bu tür etkileşimler, rızanın ve karşılıklı saygının önemini vurgulayarak erojen bölgeleri keşfederken heyecan ve beklenti yaratır. Sıradan anlar sırasında bu hassas bölgelere dikkat etmek, duygusal ve fiziksel bağlantıyı önemli ölçüde artırabilir ve deneyimi daha samimi ve tatmin edici bir seviyeye yükseltebilir. Hassas nokta altı. Sırt.
Sırt, geniş ve sıklıkla küçümsenen bir alandır ve uygun şekilde dokunulduğunda inanılmaz derecede hassas ve erojen olabilir. Sırtın dokunulması, hafif okşamalardan derin masajlara kadar değişebilir ve her biri farklı zevk duygularını uyandırır. Örneğin, işten uzun bir günün ardından birlikte dinlenen bir çifti hayal edin. Bir partner, yavaş ve dikkatli hareketlerle diğerinin sırtına nazikçe masaj yapmaya başlar. Bu da sadece fiziksel stresi gidermekle kalmaz, aynı zamanda duygusal samimiyeti de teşvik eder. Bu basit özen jesti, sıradan bir anı samimi ve bağlayıcı bir deneyime dönüştürebilir. Sırt, dokunuş için geniş bir tuval olduğundan, uyarılma ve beklentiyi artırmak için kapsamlı bir keşif imkanı sunar. Özellikle dokunuş yavaşça daha hassas bölgelere kaydığında. Bu etkileşim, çift arasındaki bağlantıyı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda bilinçli ve dikkatli dokunuşun güçlü bir iletişim ve sevgi ve arzunun ifadesi olabileceğini gösterir. Hassas nokta yedi. Popo. Popo, hem güç hem de kadınlığı simgeleyen sembollerle yüklü bir bölgedir ve sinir uçlarının yoğunluğu nedeniyle dokunuşa son derece duyarlıdır. Kalçalara yapılan ince bir dokunuş veya okşama son derece uyarıcı olabilir. Örneğin, romantik bir akşamda, yavaş bir dans sırasında bir partner diğerinin kalçalarına ellerini koyarak hareketleri nazikçe yönlendirebilir ve samimi bir yakınlık sağlayabilir. Bu temas, sadece fiziksel dokunuş ve paylaşılan ritim yoluyla cinsel gerilimi artırmakla kalmaz, aynı zamanda derin bir duygusal bağlantı anı yaratır. Bu bağlamda popoya dokunulması, arzu ve takdir mesajları göndererek çiftin samimiyetini ve paylaşılan deneyimi artırır. Bu etkileşim, basit bir jestin anlam ve duygusal etkiyle dolu olabileceğini, çift arasındaki bağı ve çekimi güçlendirebileceğini gösterir. Hassas nokta sekiz. Ayaklar ayaklar. Genellikle erojen bölge olarak göz ardı edilse de sinir uçlarının yoğunluğu nedeniyle son derece hassastır. Ayak masajı sadece birikmiş stresi ve gerginliği hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda zevk ve derin rahatlama duygularını uyandırabilir. Uzun ve yorucu bir günün ardından birlikte vakit geçiren bir çifti hayal edin. Bir partner, diğerine aromatik yağlar kullanarak ve nazik, sağlam hareketlerle ayak masajı yapmayı teklif eder. Masaj, parmaklardan başlayarak yavaşça bileklere kadar uzanır. Bu dikkatli bakım sadece fiziksel rahatlama sağlamakla kalmaz, aynı zamanda samimiyet ve karşılıklı özen atmosferi yaratır. Masaj sırasında partner, diğerinde rahatlama ve zevk işaretleri fark edebilir. Örneğin yumuşak iç çekişler veya memnuniyetle kapalı gözler.
Bu, derin bir fiziksel ve duygusal bağlantıyı işaret eder. Ayaklara gösterilen bu özen, basit bir sevgi jestini duyusal ve bağlayıcı bir deneyime dönüştürerek çift arasındaki yakınlığı ve arzuyu artırır. Hassas nokta dokuz. Saç derisi. Saç derisi, yoğun sinir ucu yoğunluğu nedeniyle vücudun en hassas bölgelerinden biridir ve sıklıkla küçümsenen bir erojen bölgedir. Saç derisinin uyarılması, derin bir rahatlama ve yoğun zevk duyguları sağlayarak daha derin bir duygusal ve fiziksel bağlantıya katkıda bulunabilir. Örneğin, uzun bir günün ardından kanepede dinlenen bir çifti hayal edin. Bir partner, diğerinin saçlarının arasından nazikçe parmaklarını geçirerek dairesel hareketlerle hafif bir baskı uygular. Bu basit jest, omurga boyunca ürpermelerden tam bir rahatlama hissine kadar hoş bir dizi duyumları tetikleyebilir. Bu tür dokunuş, birikmiş stresi hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda samimiyeti artırır ve karşılıklı özen ve dikkat anı yaratır. Saç derisi masajları, ilişkide düzenli bir uygulama haline gelebilir, duygusal bağları güçlendirir ve çift arasında bağlantı ve refah hissini artırır. Hassas nokta on, alt karın, alt karın, genital bölgeye yakınlığı nedeniyle son derece hassas ve erojen bir bölgedir. Bu alanın uyarılması, yoğun zevk duyguları uyandırabilir ve uyarılmayı artırabilir. Hızlı bir günün ardından birlikte kanepede uzanan bir çifti hayal edin. Bir partner, diğerinin alt karnını nazikçe okşamaya başlar, küçük daireler çizer ve yavaş yavaş baskıyı artırır. Bu nazik ve kasıtlı dokunuş, heyecan ve nefes alma hızında artış gibi ani ve belirgin bir tepki yaratabilir. Bu alan dikkatle ve özenle uyarıldığında partnerler arasında derin bir fiziksel ve duygusal bağlantıyı uyandırabilir, arzu ve çekimi artırır. Alt karının keşfini ön sevişmeye dahil etmek, sadece uyarılmayı artırmakla kalmaz, aynı zamanda partnerin ihtiyaç ve zevklerine dikkat göstermeyi de sağlar, duygusal bağı güçlendirir. Ve böylece kadınlarda uyarılma yaratan on hassas bölgeye dair derinlemesine incelememizi tamamlıyoruz. Özetle, dudakların inanılmaz hassasiyetinden, boynun inceliğinden, kulakların heyecanından, göğüslerin ve uçlarının öneminden, iç uylukların samimiyetinden, sırtın alıcılığından, kalçaların çekiciliğinden, ayakların yoğun tepkisinden, saç derisinin sakinliğinden ve alt karının erojen yakınlığından bahsettik. Bu bölgelerin her biri, özen ve dikkatle dokunulduğunda partnerinizle olan fiziksel ve duygusal bağı yoğunlaştırabilir. Tatmin edici bir samimi deneyimin anahtarı, açık iletişim ve karşılıklı rızadır. Partnerinizin tercihlerini keşfetmekten ve sormaktan çekinmeyin, tepkilerine dikkat edin ve konforlarını ve zevklerini sağlamak için yaklaşımınızı her zaman ayarlamaya istekli olun.
Bu ipuçları sadece fiziksel samimiyeti artırmakla kalmaz, aynı zamanda duygusal bağı güçlendirir, her iki taraf için de daha tatmin edici bir deneyim yaratır. Bu videoyu beğendiyseniz, beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve bu bilgiden fayda görebilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla ilişki ve samimiyet ipucu ve içgörüsü için kanala abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, saygı, dikkat ve iletişim, sağlıklı ve mutlu bir ilişkinin anahtarıdır.